Türkiye'nin en büyük gençlik festivali Tam Bana Göre Festival'de biz de Mustafa Kemal Paşa Belediyesi olarak yerimizi aldık.
Ankara'dayız. Tam Bana Göre Festivali hızla devam ediyor. Bence her gencimizin, hatta tüm ülkemizin görmesi gereken belediyelerin ne iş yaptığını, AK Parti belediyelerinin nasıl çalıştığını görmesi gerektiği bir festival olduğunu düşünüyorum. Bir fuar olduğunu düşünüyorum. Birbirinden güzel örnekler var. Tabii bizim de standımızı çok beğenenler var. Özellikle burada gözüken beyin oyunlarıyla, akıl oyunlarıyla yaptığımız standlarımız var. Bu noktada ben e, ekibimi de tebrik ediyorum. Hakeza burada ödül de aldık. Cumhurbaşkanımızın takdim ettiği ve yerel yönetim başkanımızın aldığı. Projelerimizin de değerlendiğini görüyoruz, ödüllendirdiğini görüyoruz. Mustafa Kemal için son derece mutluyuz. Bizler de buradan ders çıkartıyoruz, örnekler alıyoruz.
Ben Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'ni gördüm, gayet beğendim. Ee, geliştirebilecek bir oyun. Yani daha önce böyle bir şey görmemiştim. Gayet güzel bir oyun.
Şerbeti, o kıvamı, yumuşaklığı mükemmel.
Mehmet Başkanımızın kitapçığını inceledim. Gençlerle ilgi ve alakasını beğendim.
Evet, yanımda Mehmet'le Sait var. Bir dakikada yirmi tane Kemalpaşa yiyeceklerini iddia ediyorlar. İyi olan kazansın.
Ama iyi. İyi tıkıyordun ha.
Sayamadım.
O arkadaş güzel yiyordu. Becerdi. Aferin sana, böyle devam et ama yerken yarışmalarda ye.
İlk defa böyle bir şeydeyim çünkü. Güzeldi.
Bu da Mustafa Kemal Paşa Belediye'mizden sana hediye.
Teşekkür ederim.
Başkanım zaten imparator. Yerinde duran. Atom karınca.